Bir zamanlar çok meşhurdu ya, doktorlar Türkiye'yi terk ediyorlardı. Yüzer yüzer gidiyorlardı. Erdoğan da giderseniz gidin, biz de geride kalanlarla yolumuza devam ederiz dedi. Onlara bir rest çekti. Sonra gitmeye devam ediyorlar şu anda. 233 bin hekimden 2025 yılında yurt dışına giden hekim sayısını 412 olarak açıkladı. Kim açıkladı bunu? Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu yurt dışına giden hekim sayısı yıl 2025'te 412'ymiş ama bu bakanın açıklaması böyle. Sonradan işin gerçeği ortaya çıktı. Böyle değilmiş mesele. Genel Sağlık İş Sendikası bu yıl giden hekim sayısının şu ana kadar 2000 civarında olduğunu açıkladı. Türkiye'deki doktorlar çok kaliteli. Bir otomobil ustası arabayı uzaktan gördüğünde nesinin olduğunu anlar ya, bizim doktorlar da böyle. Hastayı gördüğünde sıkıntısının ne olduğunu anlıyorlar. Yani bu kadar tecrübeliler. Allah için bu gerçekten. Bunu hiç kimse inkar edemez. Fakat işte niye kaçırıyoruz biz bu doktorları? Niye gidiyorlar? Niye bu tecrübenin, bu birikimin, bu yetişmesi zor olan insan birikiminin bu kadar kolay gitmesine göz yumuyoruz?